Evet, film başlıyor.
Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe, who, at precisely 3:34 this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place.
I was polishing the brass in the master bedroom.
I was buttering his lordship's scones below stairs, sir.
Why, I was planting my petunias in the potting shed.
Constable, arrest Lady Smythe.
But how did you know?
Madam, as any horticulturist will tell you, one does not plant petunias until May is out. Take her away.
Sorry, madam.
It's just a matter of observation. The real question is, how observant were you?
And action. Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe, who, at precisely 3:34 this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place.
I was polishing the brass in the master bedroom.
I was buttering his lordship's scones below stairs, sir.
Why, I was planting my petunias in the potting shed.
Constable, arrest Lady Smythe.
Arkadaşlar iki videoyu da izlediniz. Gorili ve katil kimde değişenleri gördünüz ve artık fark ettiniz. Birçok kişi bu videoyu izlerken gorili ve değişen objeleri tanımlayamıyor. Yani göremediyseniz veya fark edemediyseniz biliniz ki bu konuda yalnız değilsiniz. Bu bize gelişime açık yönlerimiz olduğunu gösteriyor. Yani bazı yönlerimizi hala geliştirmemiz gerekiyor. Gorili gördün mü diye bilinen durum aslında algıda seçicilik ya da başka bir ifadeyle istemsiz körlük olarak da biliniyor. Algı zaten kişiye özgü bir durumdur. Haliyle algımız da kendimize özgüdür. Çevremizdeki bütün uyarıcıları algılayamayız. Böyle bir kapasiteye sahip değiliz. Onun için algı belli uyarıcılara bizi odaklar ve diğerlerine odaklanamayız bile. Bu duruma da algıda seçicilik diyoruz. Algıda seçicilikte dikkatimizi çeken belli dış unsurlar vardır. 1. Uyarıcının şiddeti ve büyüklüğü. Yani araba kornası çaldığında ya da bir trafik kazası sesi geldiğinde ya da bir uçak sesi geldiğinde ya da bir yerde havai fişek patlıyorsa hemen o tarafa doğru döneriz. Algımız oraya doğru kayar. 2. Tekrar eden uyarıcılar. Yani tekrar eden uyarıcılara ilk başta kayıtsız kalsak da belli bir süre sonra o sese, o uyarıcıya kayıtsız kalamayız. Saatin tik tak sesi, yanıp sönen ışıklar, damlayan musluk ki hele bu sese odaklandıysak vay halimize. Algıdan bir türlü çıkaramayız. 3. Hareketli uyarıcılar. Hareket eden araçları fark ederiz. Ya da ormanda gezerken, yürüyüş yaparken orada hareketli insanlar varsa ya da hareketli hayvanlar varsa bunları hemen fark ederiz. Ya da reklam panoları hareketliyse onları hareketlerinden dolayı fark ederiz. 4. Zıt olan uyarıcılar. Düşünün arkadaşlar, kar yağmış, her yer bembeyaz, karın üzerinde siyah bir karga var. Siz bunu hemen fark edersiniz ya da ben bunu hemen fark ederim. 5. İlk defa karşılaşılan durumlar ve şeyler.
Mesela eve geliyorsunuz, evinizi de iyi biliyorsunuz ve salonda avize değişmiş. Bunu siz hemen fark edersiniz. Ya da ofisinize gidiyorsunuz, masanızdaki bütün objelerin aynı şekilde kaldığını düşünün ve sürekli bunu yapan birisiyseniz orada bir şey değiştirilmişse bunu hemen fark edersiniz. Algı böyle bir şeydir. Algıda seçicilikte dikkatimizi çeken belli başlı iç unsurlar da vardır. Algıyı kişiye özgü kılıyor. Mesela bir ihtiyaçlar. Eğer aç isem böyle bir yerden yemek kokusu geliyorsa hemen fark ederim. Tok birisi varsa bunu fark etmez. 2. İlgilerimiz. Eğer kitaplara ilgiliysen bu videoyu çektiğimde kadraja gelen kitaplara dikkat kesilirsin ve tanıdığın bir kitap varsa hemen fark edersin. Mesela buradaki kitaplardan tanıdığın varsa hemen fark edersin. Eğer kitaplarla ilgilenmiyorsan arka fonumu anlamazsın bile ya da çok böyle dikkatini çekmez. 3. Mesleklerle ilgili durumlar vardır. Mesela dil bilgisi ve anlatımı hassas bir Türkçe öğretmeniysen konuşmalarda yapılan anlatım bozukluklarını hemen fark edersin. Hemen böyle dikkatini çeker o. 4, 5 arzular, beklentiler. Mesela bir araba alacaksındır. Arkadaşınla konuşuyorsun. Arkadaşın böyle sana bir otomobil modelinden bahseder. Sen böyle onun resmine bakarsın. Çok hoşuna gider. Ama dersin ki ya bu Türkiye'de bu modelden çok yok dersin. Sonra böyle hayatına devam ettiğinde o modelden görmeye başlarsın. Aslında o model hep vardı. Sadece sen farkında değildin. Algında yeri yoktu. Şimdi var. 6. Bilinçaltı, 7. Ruh hali. Mesela çok acil böyle kiralık bir eve ihtiyacım var. Bir arkadaşın da böyle mahallede yürüyorsun ya da etrafta yürüyorsun. Arkadaşın böyle camlara dikkat etmez ama sen camların üzerine bulunan kiralık ev afişleri, ilanlarını hemen görürsün. Neden arkadaşın göremez ya da neden sen görürsün? Çünkü arkadaşının radarında acil bir ev ihtiyacı yoktur. Ama senin radarında acil bir ev ihtiyacı olduğu için onu hemen fark edersin. 8. Kültür. Bunda da herhalde en güzel bizim için söylenecek şey, eğer namaz kılan birisiysen ezanın sesini duyarsın. Eğer namaz kılmıyorsan ezan sesini duymazsın bile. Algıda seçicilik insanların dikkatini birçok uyarıcı içinde belli uyarıcılar üzerinde yoğunlaştırmasıdır. Mesela evde bir bayram ziyareti vardır. O da böyle hınca hınç doludur. İşte kahkahalar, sohbetler, güzel anılar anlatılıyordur. Ve o gürültü içinde yan odada inceden böyle bir bebek ağlama sesi gelir. Kimse duymaz. O sesi sadece bir kişi duyar. Kim duyar? Tabii ki de annesi. Neden annesi duyar? Çünkü annesinde algıda seçicilik vardır. O gürültünün içinde bile yan odada ağlayan bebeğinin sesini duyar. Bir şeye yönelmiş iseniz birçok verinin, datanın, olayın ve şeyin içinde aradığınızı bulursunuz. Beyniniz diğer şeyleri istemsiz körlük oluşturur ve odaklandığınız şeyi görürsünüz ve bulursunuz. Algıda seçicilik durumunda aslında hayatın içinde goriller mevcuttu. Onu göremedin.
Algıda seçicilik aslında negatif olduğu gibi aslında pozitif bir durumu da var. Bilerek hareket edersek, yani bunu doğru yerlerde kullanırsak aslında algıda seçicilik bize güzel bir verimlilik ve hız kazandırır. Bizim için muhteşem bir silah olur. Pozitif anlamda algıda seçicilik, aradığın şeye odaklanırsan ve onu görmek için uğraşırsan onu bulursun. Diğer gereksiz şeylere körlük oluşturur, istemsiz bir körlük oluşturursun. Bu işin negatifi ise odaklandığının dışında daha güzel alternatifleri ya da başka işine yarayan şeyleri, başka fırsatları göremezsin. Yani hayatın içinde bulunan gorilleri göremezsin. Belki de onların içinde altın bir bilet vardı ve sen bunu kaçırdın. Manhattan'da üst düzey 4-5 yönetici arkadaş böyle öğlen yemeğine çıkmışlar. Öğlen yemeğini yedikten sonra tekrar böyle ofislerine geri dönerken bu insan gürültüsü içinde trafik kornası, siren sesleri arasında bu grup yürürken bu grubun içinde Kızılderili kökenli birisi varmış ve arkadaşlarına çırçır böceği sesini duydunuz mu diye sorar. Arkadaşları onunla dalga geçer. Hatta birileri böyle sese odaklanır ama korna sesinden başka bir şey duymazlar. Kızılderili ise sese biraz daha odaklanır. Ara bir sokakta, küçük bir çalılıkta çırçır böceğini bulur. Arkadaşları, oğlum sen Kızılderilisin işte, insanüstü güçlerin var, tabii ki sen bunu bulursun der. Kızılderili ise bende insanüstü bir güç yok. Size bunu isterseniz ispat edeyim, göstereyim der. Arkadaşları meraklanır. Bunu nasıl yapacaksın derler. Ve yine bu Kızılderili insan o korna, o siren gürültüleri arasında kaldırıma 3-5 bozuk para atmış. Birden insanlar o gürültünün içinde bozuk para sesinin geldiği yöne doğru bakmışlar. Ve hatta kendilerinden düşüp düşmediğini kontrol etmişler. İşte Kızılderili arkadaş kendi arkadaşlarına dönerek kişi neye değer veriyor olduğuna kendisi karar verir. Neye değer veriyorsan onu dinler, onu duyar, onu sever, onu görür, onu hissedersin demiş. Mesela bu testi siz de yapın. Bakalım etrafınızdaki insanlar buna nasıl tepki verecek? Aslında birçok fırsat önümüzden akıp gidiyor. Odağımız orada olmadığı için, bazen otomatik pilotta olduğumuz için bunu fark edemiyoruz. Günlük hayatımızda olup bitenler hakkında hiç kafa yormayı denedik mi? Dikkatimizi çekmeyen şeylere de odaklanmayı denedik mi? Farklı şeyler yapıp farklı şeylere de odaklanmayı denedik mi? Çevremizde yaşananlar hakkında ne kadar ilgiliyiz, ne kadar bilgiliyiz, ne kadar duyarlıyız? İş yerinde, yolda, sosyal medyada o kadar fırsat önümüzden akıp geçiyor ki biz ne kadarının farkındayız acaba? Hiç bunu düşündük mü? Hayatın hızlı akışında yetiştirilmesi gereken önemli acil işlerden gerçekten önemli olana, kıymetli olana, değerli olana ne kadar zaman ayırabiliyoruz? En son ne zaman bir sokak müzisyeninin önünde dikilip çaldığı parçayı dinledik ya da o parçaya böyle eşlik ettik içimizden?
Adamın biri Washington metro istasyonunda eline kemanını alır ve kemanı çalmaya başlar. 45 dakika boyunca birbirinden güzel 6 klasik eseri çalar. Çoğu insan işe gitmek için hareketlendiği bu yoğun saat süresince önünden yüzlerce kişi geçer kemancının. Bu insanların birçoğu istasyonda keman çalındığından bile habersizdir. Duymazlar, duymak istemezler. Çünkü kemancı onlar için sadece bir hayalettir. Hatta görmezler bile. Kemancı çalmaya başladıktan sonra sadece 3 dakika sonra orta yaşlı bir adam müzisyenin çaldığını fark eder. Önce yavaşlar, önünde böyle birkaç saniyeliğine durur ve yürümeye devam eder. Belki işe geç kalmıştır, belki metroyu kaçıracaktır, hızlanmıştır, gitmiştir. Birkaç dakika sonra kemancı ilk 1 dolarlık bahşişini alır. Bir bayan parayı kemancının önüne geçerken atmış ve hızlıca hiç durmadan yoluna devam etmiştir. Birkaç dakika sonra birisi dinlemek için duvara yaslanır, saatine bakar ve tekrardan yürümeye başlar. Belli ki bu adam da bir yere yetişecektir ve yetişeceği yere geç kalmıştır. Kemancıya en çok dikkat eden ise 3 yaşındaki bir çocuktur. Çocuk durup kemancıyı dinler. Annesi alelacele çocuğu çekiştirerek kendisi durmaya devam etmeye çalışır ama sonunda annesi kuvvetli çekiştirince çocuk kemancının önünden ayrılmak zorunda kalır. Ve bu olay böyle birkaç çocuğun aynı şekilde tepkisiyle devam eder ve yanında bulunan ebeveyni çocukları çekiştirerek hiç müziğe odaklanmasına izin vermeden yürümeye devam ederler. Kemancının 45 dakikalık gösterisi boyunca sadece 6 kişi durup bir süre dinler. 20 kişi kendisine para verir, kemancı 32 dolar toplamıştır. Gösterisi bitip de etrafta böyle sessizlik hakim olduğunda artık hiç kimse kendisini fark etmez. Ne bir alkış alır, ne bir takdir alır, ne de birisi gelip böyle kendisiyle selfie çekilir. Aslında o tanımadıkları ya da önünde durmadıkları müzisyen dünyaca ünlü keman virtüözlerinden Joshua Bell'miş. Dünyanın en yetenekli müzisyenlerinden birisi metroda durmuş, onlara bedava konser veriyor. Çünkü normalde bir gün önce onun konserinin biletleri ortalama 100 dolardan satılmış. Ve kimse bunu metroda o yoğunluğun içinde dinlememiş. Bu Joshua Bell metro deneyi aslında gerçek bir hikayedir. Zaten videonun sonunda onun videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Joshua Bell'in metro istasyonunda kimliği belirsiz bir şekilde verdiği bu mini konser Washington Post tarafından algılama, zevk ve insanların önceliklerini kapsayan sosyal bir araştırmanın parçası olarak düzenlenmiştir. Peki siz olsaydınız durup o müziği dinleyip ona ilgi gösterir miydiniz? Eğer dünyanın en ünlü müzisyenlerinden birinin dünyada yazılan en iyi eserlerden birini çalarken onu durup da dinleyecek bir dakikanız bile yoksa Acaba daha neleri kaçırıyorsunuzdur şu hayatta? Hiç düşündünüz mü? Her an önümüzden fırsatlar geçiyor. Eğer insan kaynaklarıysan aslında çok kıymetli insanları o CV'ler arasında kaçırıyorsun, ediyorsun. Ya da önüne gelen bir iş fırsatını ya da farklı bir fırsatı belki tepiyorsun. İşte bunlara dikkat etmek için algıda seçiciliğimizi yeniden düzenlememiz gerekiyor. Bunun için de farkındalığımızı arttırmamız lazım. Bu videolar inşallah farkındalığınızı arttırmıştır. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I saw you in the library last night. Yes, great. This is something that could only happen in DC.